Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, bin olduk, kocaman bin kişilik bir aile olduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten e, çok yoruldum, fazlasıyla emek verdim ve siz de her zaman arkamda oldunuz. Desteğinizi hiçbir zaman esirgemediniz arkadaşlar. Onun için size ne kadar teşekkür etsem de azdır. E, bugüne özel bin kişilik bir aile olduğumuz için artık bugüne özel bir oda kurmak istedim. Herkes bir araya gelsin, şöyle eğlenceli bir an yaşayalım istedim arkadaşlar. Bakalım, e, kazanan takımı Instagram hesabımda paylaşacağım ve bu videoyu da YouTube kanalımızda paylaşacağım arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans. Evet, şu an takımlarımız dağıldı. Georgopol'a giden takımlarımız var. Bitirdi. Georgopol bayağı bir karıştı ya. Abi herkes Georgopol'a gelmiş. <laughs> Bir takımı temizlediler sanırım. Hemen şu, şu ekibe geçmek istiyorum. on sekiz numaralı ekibe. YouTube Solki. O YouTube Solki güzel aldı valla. Hakkını verdi. Şöyle size üstten göstermek istiyorum. Şu an burada üç dört ekip var ya da. Bir baygın daha verdiler. Ya bu Georgopol'un çatışma dolu anını, seyir zevkini götürmek istemiyorum. Size izletmek istiyorum. O beş numaralı ekipten bir kişi daha öldü. Son kişi kaldı. S R Ahmet. Büyük ihtimalle K bir ekibinden Mehmet onu da görecektir ya. Yani o bayağı kö-, iyi işi bir yere çıktı. Of, burada fe-, fena karıştı burası. YouTube Solki'nin takımı geldi. Büyük ihtimalle bitirecekler. Gamze baygın. Birinin Gamze'ye gitmesi gerekli ya. Abi Gamze baygın. Kimse gitmiyor ona.
Yiğit'le ve Seraya Ahmet tek kalmış. Aynı ekiptelermiş. Ben Ahmet'i tek biliyordu sandım. O gördüler. Ahmet'i de gördüler. Solki burada iyi iş çıkardı. Eline sağlık kankam. Yani büyük ihtimalle arkadaşlar buranın sahibi belli oldu. YouTube Solki Gül'ün ekibi buranın sahibi. Hemen şuraya geçmek istiyorum. Şuraya geçmek istiyorum bir. Oo, burada da işler karışmış. Ama temizlemişler aynen. Buradaki ekip de burayı temizlemiş. Bunlar eğer Georgopol'a giderse büyük ihtimalle YouTube Solki ile ekibiyle karşı karşıya geleceklerdir muhakkak. Diğer taraflarda ne var ne yok bir bakalım arkadaşlar. O burası da karabalık. Burası da karabalık. Elit ekibi var burada. Paradov. Paradov ekibinin bunlardan haberi var büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü görüyorlar onları. Duvar arkasında beklediklerine göre Metin. Metin tek başına bir ekip temizledi. Arkadaşlar bu arada gerçekten kanalımıza destek olursanız, ailemizi daha büyük yerlere taşımayı istiyorsanız desteğinizi kesinlikle esirgemeyin derken Paradov Elit Haydar'ı bayılttı. Ama cover'da yani büyük ihtimalle arkadaşını rahatlıkla gidip kaldırabilecektir orada muhakkak. Çok efsane. İki ekip karşı karşıya arkadaşlar ve iki ekibin de rahat bir cover'ı var derken Paradov'un ekibi açılıyor. Yanlış bir hareket yaptı. Çok yanlış. Açıktan açıldılar. Çok yanlış bir hareket abi ya. Yani açıktan kesinlikle açılmayın derken Paradov arkalamış bunları. Paradov arkalamış bunları. Süper. Süper bir hareket. Süper. Süper. Gerçekten güzel bir taktik arkadaşlar. Yem attı oraya. Yem attı oraya bir nevi. Ve son kişi bu. Paradov'la ne yapacaklar? Paradov temizledi. Tek başına temizledi. Helal olsun, ellerine sağlık. Temizledi tek başına. Orada arkadaşını yem olarak kullandı. Kendisi arkadan dolandı. Güzel. Güzel iş çıkardılar. Bakalım haritamızın diğer taraflarında neler dönüyor.
Şurada bir şeyler olacak. Evet. Büyük ihtimalle burada bir şeyler olacak arkadaşlar. F yirmi yedi ekibiyle karşılaşabilirler. Şöyle seyir zevkiniz için size yukarıdan göstermek istiyorum. Prison tarafından Shelter tarafına doğru yürüyen bir takım var. Acaba evdekilerinden haberdarlar mı? Onu bilmiyorum. Of. George Pool yine karışmış ya. George Pool yine karışmış abi. Bu George Pool oyun sonuna kadar bu aksiyon durmayacak sanırım derken iki ekip burada karşılaştı da fena abi. Yani gerçekten fena. Jaguar'ın ekibi ve Solki'nin ekibi derken Jaguar Gamze'yi düşürdü. Jaguar da düştü. Jaguar da düştü. Eren Eren ve arkadaşıyla birlikte desteğe gidiyorlar. Ve arkalarında da bir ekip var. Çok fena karışmış burası abi ya. Üf. Gerçekten şunu şöyle yukarıdan izlemek istiyorum ya gerçekten. Çünkü hepsi birbirinden güzel oyuncular. Gördüğünüz gibi taktiksel oynuyorlar. Hepsi bekliyor pusuda. Kimse göstermiyor. Efsane mi efsane. Helal olsun ya. Yani sizden böyle oyunlar beklerim arkadaşlar. Derken üçüncü ekip de işin içine karışıyor. Üçüncü ekip de işin içine karışıyor. Ve şöyle şuradan bunu size izletmek istiyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum ya. Yani bu maç bu şekilde izlenir. Üçüncü ekip de işin içerisine karıştı abi. Üçüncü ekibin gelmesi kötü oldu. Solki'nin ekibi ortada kaldı bu sefer. Solki'nin ekibi derken üf. Buradan faydalanan Jaguar'ın ekibi oldu arkadaşlar. Baya bir baygın var burada. Eren müdahale edecek. Killeri çalacak büyük ihtimalle burada. Aşırı bir şekilde kill aldılar burada arkadaşlar. Çok faydalandılar. Solki ne yapacak? Çok merak ediyorum burada. Solki eğer Tre, e, Tre Mirhan'ı temizlerse rahatlayabilir arkadaşlar. Aynen. Dediğimi yaptı Solki. Solki dediğimi yaptı. Solki dediğimi yaptı. Bu sefer diğer ekibe yönleniyor. Ama işi zor ya. üç versus bir girecekler ona.
Of. Solki, Solki, Solki sen ne yapıyorsun Solki? Kendine gel kankam derken Solki yapabileceğinin en iyisini yaptı. Gerçekten eline koluna sağlık. Ve buradaki fight'tan şimdilik e, Jaguar faydalandı diyebilirim. Ama on yedi numaralı ekibimiz de yaralı arkadaşlarını şu an kaldırıyorlar. Yaralarını sarıyorlar. Yani büyük ihtimalle bu çatışma Dokilerden gelmek isteyen bir ekip var. Jaguar'ın bunlardan haberi var mı bilmiyorum. Derken Jaguar bunları da rahatlıkla temizler mi diye düşünürken son bir kişi kaldı. Son bir kişi kaldı derken ve of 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 of. O nasıl bir refleksti be kardeşim. Çok ince, çok güzel vurdu der. Yani ben Jaguar Gül'ün ekibi burayı aldı dedim ama helal olsun ki on yedi numaralı arkadaşlarımızın ekibi yani üç baygın e, kalmasına rağmen başarılı bir şekilde en iyi buradaki en iyi iki takımı alarak sanırım yani Georgopol'un sahibi olduklarını ilan ettiler. Karşıda on dokuz numaralı ekiple çatışırken arkasından gelen bu üç numaralı ekipten haberleri yok sanırım. Onlar da drop'u almaya gelmişler. Kask üç ve yelek üç almaya gelmişler tabi. üç numaranın buraya gelmesi on numaralı ekibin ortada kalmasına sebep olabilir derken öndeki ekip gitmiş. on numaralı ekiple üç numaralı ekip büyük ihtimalle burada çatışacaklar. Birbirini görecekler yani sonuçta görecekler arkadaşlar. Öyle birbirinden habersiz kalamazlar. Evet mi? Hayır. Kendileri bomba attı drop'u indirmek için. Metin arkadaşımız orada güzel bir taktik yaparak drop'u alıyor. on numaralı ekibin bunlardan haberi var mı acaba? Bunlar ne yapacak diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle ekip de sessizliğini şu an koruyor. Birbirinin farkında değiller veya şu an on numaralı ekip info topluyor burada. Onlara haberdar ediyorlar. Aynen. Arkadaşlarını haberdar ediyor ve aynen arkadaşlar da gelmeye başladı zaten. Destek vermeye başladı. Şöyle bir haritaya tamamen bakmak istiyorum. Bütün ekipler birbirinden ayrı arkadaşlar şu an. Çünkü herkes sakinliğini korumaya çalışıyor. Paradov'un dört kili var arkadaşlar. on yedi ekip Georgopol'da güzel iş çıkararak adam başı iki kill alarak toplam takımına sekiz kill kazandırmışlar.
YouTube Solki gerçekten orada elinden gelen en iyisini yaptı ama çatışma başladı. Birbirini gördüler. Birbirinin farkına vardılar arkadaşlar yani. on numaralı ekip bekledi, güzel bekledi derken üç numaralı ekip gitti zaten. Hiç arkasına bile bakmadan işini sağlama aldılar. Ondan sonra şöyle şuraya bakayım, bunlar birbirine yakın ya. Of. Bakayım derken Tahvever, e, Paradov ekibi. Paradov ekibi aynen. Paradov ekibi burayı da temizledi. Gerçekten elinden iyi iş çıkardılar ya. Paradov ekibi iyi iş çıkardı. Şu an herkes sessizliğini koruyacak oyun sonuna kadar büyük ihtimalle. Ve Paradov'un ekibi karşı karşıya geliyor. on yedi numaralı ekip ve Paradov'un ekibi. Aynen. Çatışma burada başlar derken on yedi numaralı ekipten, evet, on yedi numaralı ekip iyi iş çıkarıyor ya. Abi çok iyi iş çıkardı bunlar. Yani gerçekten o Georgopol'da üç baygın vererek bir kişi ayakta kalarak yani gerçekten iyi iş çıkardı derken Paradov'un arkası da geldi. Paradov'un burada yapabilecek hiçbir şey, hiçbir şey yok gerçekten. Hem önden hem arkadan yediler. Yapabilecekleri hiçbir şey yok. Ve Paradov'un ekibine de burada ellerine kollarına sağlık diyoruz. Onlar da elinden gelen her şeyin en iyisini yaptı oyunun sonuna kadar. Ama yanlış kaldılar yani. Çok abi sonuçta bir oda maçındasınız. Herkes e, elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Çok açıkta kaldınız. Gerçekten o Georgopol'daki fight'tan sonra iyi iş çıkardılar abi. Orada kendini iyi toparladılar. Çünkü iki ekibin arasındasınız. Üç baygın var. Bir kişi var ayakta. Yani kolay değil yani orada sağ çıkmak. Ama onlar elinden gelenin en iyisini yaptı derken nazar değdirmeyelim abi ya. Ekiple karşı karşıya geldiler. Onları da tabii rahatlıkla temizleyecekler derken aynen. Onlar da rahatlıkla temizlediler tabii. Onlar da rahatlıkla temizlediler. on yedi numaralı ekip gerçekten çok güzel bir iş çıkardı. Büyük ihtimalle oyun onların olacağını düşünüyorum. Çünkü güzel oynuyorlar. Taktiksel bir şekilde oynuyorlar. Strateji bir şekilde oynuyorlar. Çünkü arkadaşlar bu oyun zaten strateji üzerine taktiksel bir oyun bu. Önemli olan öyle rush atıp herkesi alabilmek değildir. Önemli olan doğru pozisyonda doğru spreyi atabilmek, doğru yeri alabilmektir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Önemli olan budur. Ben her zaman size bunu söylüyorum. Ee, on yedi numaralı ekip alan içerisinde ve Yasnaya tarafında iki ekibimiz alan içine girmeye çalışırken büyük ihtimalle orada çarpışabilirler. Çünkü yolları aynı yola kesişiyor.
on yedi numaralı. Hemen cevabı verdi yani. yirmi bir numaralı ekibe cevabı verdi. Dedi siz bekleyin dedi. Sıra size de gelecek dedi resmen. Resmen öyle dedi yani. Bekleyin dedi, sıra size de gelecek dedi. Şunu alalım dedi ilk önce. Adamlar abi bak her zaman söylüyorum, ekip oyunu bu şekilde olur. Bak yan yana, bak yan yana görüyor musunuz? üç kişi yan yana, biri arkada kolluyor yani. E, yani geniş açıdan kolluyor. Takım oyunu budur arkadaşlar. Takım oyunu bunu gerektirir. Yani ellerine kollarına sağlık, takım oyunu bunu gerektirir gerçekten. Rahatlıkla alacaklardır yani. Rahatlıkla alacaklardır. yirmi bir numaralı ekipten haberleri var zaten. Oraya doğru açılacaklarını düşünmüyorum on yedi numaralı ekibin. Çünkü yani açıktan gitmezler onlar. Dropları da onların önüne geldi zaten. Ya da eski drop muydu bilmiyorum. Şöyle drop'a bakmak istiyorum. İçine var, almışlar zaten. Hemen diğer ekiplere bakmak istiyorum. Alanı ROZZO'ya verdi. Şu an alanın içerisinde hiçbir ekip yok. Bu arkadaşımız tek kalmış herhalde. Onu bir izlemek istiyorum. Ya da aynen. Tek kalmış kendisi. F yirmi yedi ekibi. Burada kalan bir ekip. Yani on yedi numaralı. Of of abi ben. Of fena karıştı ortalık. Burada şu an üç ekip var. yirmi bir numaralı ekip bu oyunu istiyor. on yedi numaralı oyun da bu e, ekip de bu oyunu istiyor. üç numaralı ekip de üç numaralı ekip de taktiksel oynuyor sanki yani. Öyle hemen gitmiyor derken on yedi numaralı ekip sizin gelmenize gerek yok, biz geliriz dedi. Geldi. Ve geldiler. Ben şöyle hemen izlemek istiyorum. Aynen karşı karşıya geldiler. Büyük ihtimalle burada çatışma başlayacaktır. Ve Rozhok'un içerisinde oyunun bitebileceğini tahmin edebiliyorum az çok. Öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. Yine ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Derken on yedi numaralı ekip şöyle ufak bir yanlış yaptı. Çok açıktan açıldılar. Çok açıktan açıldılar abi yani. Çok açıktan açıldılar. Aynen yani. Çok aşırı yanlış yaptınız arkadaşlar. Eyvallah, iyi, hoş oynuyorsunuz ama bu kadar da açıktan gelinmez. Yani bu kadar da açıktan gelinmez abi ya. Yani bak oyun sonuna kadar güzel oynadınız ama Yine elinizden gelenin en iyisini yaptınız tabi. Ama böyle açıktan da gelinmez. Çünkü yirmi bir numaralı ekip de olayın içerisine karıştı. Ve büyük ihtimalle on yedi numaralı ekibe biraz zararı dokunabilir. Çünkü yaralı kendileri. Ama on yedi numaralı ekip güzel oynadı. Yani yine güzel oynadılar. Güzel aldılar üç numaralı ekibi. Derken arkada on numaralı ekip o da işin içerisine karıştı. Bitecekse oyun Rozhok'ta bitsin dedi. <laughs> Benim mekanım. <laughs> Benim mekanımda bitsin dedi. <laughs> Şöyle size üst, üstten göstermek istiyorum arkadaşlar. Of of of. Of. Ortalık fena karıştı. üç ekip de birbirine girdi şu an. Bakalım burada yani iyi olan kazansın ya, ne diyelim abi. İyi olan gerçekten kazansın. on yedi numaralı ekip bir arkadaşını kaybetti. yirmi bir numaralı ekip ise iki arkadaşını kaybetti. Şu an on numaralı ekip tamlar. Onlarda eksilme yok herhalde. Çünkü üç kişiler, halen üç kişiler. yirmi bir numaralı ekipten bir baygın var ve yirmi bir numaralı ekipten son bir kişi kaldı. Son bir kişi. Son bir kişi. Derken on numaralı ekip işin içine karışıyor. Arkadaşlar oyun Rozhok'ta bitecek, benim mekanım ya. Ya şimdi Rozhok'u gördüm, oyuna giresim geldi ya. Keşke ben şu çatışmanın içerisinde olsaydım şu an. <laughs> Canım çekti vallahi. yirmi bir numaralı e, arkadaşımız sağdan açılıyor. on yedi numaralı şu an çok on yedi numaralı ekip şu an çok tehlikede. Ön taraflarında on numaralı ekip, arkalarında sinsi sinsi bir şekilde bekleyen ve her an bir versus üç atabilecek bir kişi arkalarında var. Zaten on numaralı ekibi de bitirdiler. Gerçekten hakkını verdiler yani. Gerçekten fazlasıyla hakkını verdiler. Ve büyük ihtimalle zaten oyun onların son bir kişi kaldı. Arkadaki kişinin de arkada birinin olabileceğini de fark etmeleri. Yani onları da onu almaları ve sonra iki kişinin de öne odaklanması müthişti yani. Gerçekten mü- müthişti.
on yedi numaralı ekip gerçekten fazlasıyla elinden geleni yaptılar. Ve zaten son kalan kişinin yerini de fark ettiler. Büyük ihtimalle ses verdi. Aynen ses verdi. Arkadaşımız altı numaralı arkadaşımız ses verdi ve on yedi numaralı ekip tekrar taktiğini kullanıyor derken ve oyunu alıyorlar. Eline kolunuza sağlık. Hakkını verdiniz. Georgopol'dan üç baygın son kalan bir kişiyle buraya kadar geldiniz. Sizi tebrik ediyorum. Oyuna katılan katılmayan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizin eline koluna sağlık. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. Belki kimi ekiplerde eksik katıldım ama herkes elinden geleni yaptı. Ben çok zevk aldım. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Yeni bir P U B G Mobile bölümünden görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.